Herkese merhaba. Bugün yedinci sınıflarda eşitlik ve denklem ünitesinde eşitliğin korunumu konusu ile ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre yeşil cismin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. Eğer bir denge söz konusuysa sağ taraftakilerin toplamının sol taraftakilere eşit olması gerekecektir. beş kilogram ile on kilogramın toplamından on beş kilogram gelecektir. Yeşil cismin kütlesinin on beş kilogram olduğunu söyleyebiliriz. İkinci sorumuza geçelim. Sol tarafta iki tane mavi cismimiz var. Sağ tarafta altı kilogram ve on kilogramımız var. Verilen eşit kollu terazi yine dengede olduğuna göre mavi cismin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. Eğer dengede ise sol taraftakilerin toplamı sağ taraftakilere eşittir. altı kilogram on kilogram daha on altı kilogram yapacaktır. Yani iki tane mavi cismin toplamı on altı kilogram yapacaktır. Bir tanesini bulabilmek için on altıyı ikiye böleriz. on altı bölü ikiden sekiz kilogram bir tane mavi cismin kütlesidir. Üçüncü sorumuza geçelim. Verilen eşitliğe göre mor yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye ifade etmiş. on iki artı mor cisim eşittir dokuz artı on bire. dokuz artı on bir yirmidir. Dengede olduğuna göre sol taraftakilerin sağ taraftakilere eşit olması lazım. on iki ile kimi toplarsak yirmi yapar. Çıkarma işlemi yaparak bulabiliriz. yirmiden on iki çıkartalım sekiz. Yani mor cisim sekiz diyebiliriz. on iki sekiz daha yirmi yapacaktır. Dördüncü sorumuza geçelim. Verilen eşitliğe göre turuncu cisim yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye ifade etmiş. beş çarpı turuncu cisim eşittir kırk eksi beş yerine otuz beş yazabiliriz. beş ile kimi çarparsak otuz beş yapar. Turuncu cismi bulabilmek için otuz beşi beşe bölebiliriz. beş ile kimi çarparsak otuz beş yapar. yediyi çarparsak otuz beş yapacaktır. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre yeşil cismin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. Sol taraftakilerin toplamı sağ taraftakilere eşittir. Sol tarafta yeşil ve pembe cisim, sağ tarafta pembe ve yirmi kilogram cisim vardır. İki tarafta da pembe cisim olduğuna göre iki taraftan pembe cismi çıkartırsak eğer eşitlik korunmuş olur. Yani her iki taraftan da pembe cismi çıkartıyorum. Her iki taraftan da pembe cismi çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi çıkarma işlemini yaptım. Pembe cisimden pembe cisim çıkarsa, pembe cisimden pembe cisim çıkarsa sıfır yapacaktır. Bu durumda üçgen eşittir yirmi cevabını bulabiliriz.
Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre turuncu cismin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. Dengede olduğuna göre iki taraftan da birer cisim çıkartabilirim. Aynı cismi çıkartabilirim. Buradan turuncu cisim çıkardığımda dengenin korunabilmesi için sağ taraftan da turuncu cismi çıkartmam gerekir. Sol tarafta bir tane turuncu cisim, sağ tarafta ise altı kilogram ve on kilogram kalır. Yani turuncu cisim eşittir altı ve onun toplamından on altı kilogramdır diyebiliriz. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre üçgen cisminin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. Gördüğünüz gibi burada üçgenden üç adet vardır. Sağ tarafta da bir adet ve yirmi kilogram vardır. Sol tarafta üç adet üçgen var. Sağ tarafta bir tane üçgen ve yirmi kilogram var. Eşitliğin her iki tarafından da birer tane üçgen çıkartırsam eğer eşitlik korunmuş olur. Eşitliğin bir tarafına ne yapıyorsak diğer tarafına da aynı şeyi yaparsak eşitlik korunmuş olur. Öyleyse iki taraftan da bir tane üçgen çıkartalım. Üçgenden üçgen çıkardığımız zaman sıfır yapacaktır. Üçgenden üçgen çıkardığımız zaman sıfır yapacaktır. Sol tarafta iki tane üçgen kalır. iki tane üçgen kalır. Sağ tarafta ise sadece yirmi kilogram kalır. iki ile kimi çarparsak yirmi yapar. Bölme işlemi yaparak bulabiliriz. yirmi bölü ikiden on. iki kere on yirmidir. Yani üçgen buradan ondur diyebiliriz. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre yeşil ve mavi cisimlerinin yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir diye ifade etmiş. Sol tarafta iki tane yeşil cismimiz var. Sağ tarafta ise dört tane mavi cismimiz var. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre yeşil ve mavi cisimlerin yerine aşağıdakilerden hangisi gelebilir demiş. A seçeneğini inceleyelim. Yeşile altı kilogram, maviye dört kilogram demiş. altı ile altının toplamından on iki, dört, dört, dört ve dördün toplamından on altı gelecektir. Yanlış. B seçeneğini inceleyelim. B seçeneği de yanlış çıkacak. iki ile ikinin toplamı dört, beş, beş, beş ve beşin toplamı dört değildir. D seçeneğini inceleyelim. Yeşil cisme on altı dersek on altı, on altı daha otuz iki yapacaktır. Mavi cisimlere de sekiz dersek sekiz, sekiz ve sekizin toplamı otuz iki yapacaktır ve eşitlik korunmuş olur.
Verilen eşit kollu terazinin dengede olması için sağdaki kefeye aşağıdaki ağırlıklardan hangisi konulur demiş. Gördüğünüz gibi sol taraf ağır basmış. Yani burasının daha ağır olduğu söylenilebilir. on artı üçün toplamı on üçtür. altı artı ikinin toplamı ise sekizdir. Peki on üç sekize eşit midir? Hayır, eşit değildir. Eşit olabilmesi için yanına kaç kilogram ağırlık eklenmelidir? on üçten sekiz çıkartarak bulabiliriz. Eğer yanına beş kilogram eklenirse eşitlik sağlanmış olur. Verilen eşit kollu terazinin dengede olması için sağ kefeye kaç tane kırmızı cisimden eklenmelidir diye ifade etmiş. Sol tarafta üç tane mor cisim var. Yani altı kilogram, altı kilogram, altı kilogramdan toplamda on sekiz kilogram. Yeşil cisimden de dört tane var. üç, altı, dokuz, on iki kilogram. on sekiz sayısı on iki sayısına eşit değildir. Eşit olabilmesi için on sekizden on iki çıkartalım. Yanına altı kilogram eklenmesi lazımdır. Peki bu altı kilogramı nasıl ekleyeceğiz? Mor şekilde mi? Yeşil cisimlerle mi? Kırmızı cisimlerle mi? Soruda bize demiş ki kırmızı cisim ekleyin. Peki kırmızı cismin bir tanesinin kilosu nedir? iki kilogramdır. Bir tane cisim eklersem iki, bir tane daha eklersem dört, bir tane daha eklersem altı olur. Yani üç tane cisim eklemem gerekecektir. Verilen eşitliğe göre mor cisim yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diye ifade etmiş. Sol tarafı toplayalım. on beş, dokuz daha yirmi dört yapacaktır. üç ile mor cismin toplamının yirmi dört olduğunu ifade ediyor. Eşitliğin bir tarafına ne yaparsak diğer tarafına da aynı şeyi yapmamız gerekiyor. Her iki taraftan da üç çıkartalım. yirmi dörtten de üç çıkartalım. Sağ taraftan da üç çıkartalım. üçten üç çıkardığımız zaman sıfır yapacaktır. Sağ tarafta üçgen kalır. yirmi dörtten üç çıkardığımız zaman sol tarafta yirmi bir kalır. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre mavi cismin kütlesi nedir? Her iki taraftan da yeşil cismi çıkartırsam dengede kalmaya devam eder. Her iki taraftan da kırmızı cismi çıkartırsam eşitliğin her iki tarafına aynı şeyi yaptığımdan dolayı cisim yine dengede kalır. İki tane mavi cisim, iki tane mavi cisim sol tarafta, on kilogramlık ağırlık sağ taraftadır. on kilogramı iki eşit parçaya bölersem beş, beş şekilde ayrılabilir. Yani beş ile beşin toplamından on gelecektir. Mavi cismin kütlesi öyleyse beş kilogramdır. Verilen eşit kollu terazi dengede olduğuna göre yeşil cismin kütlesi kaç kilogramdır diye ifade etmiş. dokuz tane turuncu cisim burada var. dokuz tane turuncu cisim. dokuz tane turuncu cisim sol tarafta var.
altı tane turuncu cisim sağ tarafta var ve iki tane de yeşil cisim var. Her iki taraftan da altı tane turuncu cisim çıkartabilirim. Yani şöyle ifade edelim. Buradan üç tane cisim çıkartıyorsam buradan üç tane cisim çıkartabilirim. Buradan üç tane cisim çıkartıyorsam yine buradan üç tane cisim çıkartabilirim. Sol tarafta üç tane turuncu kaldı. Sağ tarafta ise iki tane yeşil kaldı. Turunculardan bir tanesinin değerinin on kilogram olduğunu söylemiş. on, on ve onun toplamından otuz kilogram gelecektir. otuz kilogram iki tane yeşil cisimse eğer bir tane yeşil cismi bulabilmek için otuzu iki eşit parçaya bölebilirim. Yani bir tane yeşil cisim on beş kilogramdır diyebiliriz. Evet, testimiz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.